Ha şöyle çek al. Sağa solu çek böyle. Bu tarafa da çek bak. Aha. Çek bu tarafı da çek. Allah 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 Allah. Oo, yeni doğana bak. Şuradan bak. Bak şuradan aha bizim oraya çıkıyordu bak şeye.
Evet, Bürgü, e, Bürgülgün oraya çıkıyor, Durdu yengegilin oraya çıkıyorlar.
Emim, Emimgil'in oraya. Ha bak. Şuradan ha, şöyle gidiyor. Acaba yol var ama yol yok lan, herhalde yok.
Bir inelim mi?
He?
Bir inelim mi? Orada bir su vardı.
Oğlum köpek möpek var oğlum, baksana hiçbir şey yok ki.
Şurada iki dakika bir inelim.
He?
İki dakika inelim.
Vallahi hemen dur bak.
Telefonu sen bir al. İki dakika bir inelim.
Allah.
Vay vay, ben buradan Pınar'ı, Büşra'yı az şey etmedim, çıkmadım. Fazla girme, arabasız gir ya.
Hava sıcak.
Anam köpekler var ama.
Vallahi köpekler geldi de.
Yatıyorlar o.
Anam anam anam.
Buyurun.
Ver bakalım. Evlerinde lambaları yanıyor.
Orhan şurayı ne güzel yapmışlar ya.
Şurayı değil mi?
He ya.
Burayı nasıl düz yapmışlar? Burayı, aha buradaki topraklar buraya yığmışlar.
Ekmekleri hep buraya getirmiş dökmüşler. Bu toprağı buraya mı yığmışlar ki?
Vallahi ben anlamam. Burası bayırdı la. Ha burası bayırdı.
He, dereydi dere.
He. Bak şura neydi? Burası Mustafa'nın evi la Mustafa.
Şeygilin evi. Hediye, Hediye ablagilin evi.
He. E daha duruyor, yıkılmamış.
He, bunların orada duruyor.
Allah Allah, hayret la.
Şunda duran mı var?
He?
Duran da yok. Otlara bak. Anam şu vişne, şu, şu kiraz.
Oğlum bu kayalar ne hep yıkılmışlar lan oğlum bana.
He, kaya, kayayı yok. Anam parçalamışlar ya kayayı.
İşte diyorum ya, baksana orayı dümdüz yapmışlar vallahi.
Orhan bu vişne bir güzel, bir güzel. Parmak gibi vişneler var ya.
Vişne mi kiraz mı? He? Hey, hey. Vallahi. Bu ne lan? Allah. Eriklere bakalım bak. Hani yok. Lan Mustafa erik merik de yok lan. Erik de yok. Kayısı da yok. Ulan Mustafa.
Kayısı varmış ama. Onun da değeri yok. Hı? Vay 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 vay. Neyse. Rahat. Çam
Bu otların bittiğini de e, görecekmişiz. Orhan bak şura bizim evin yola gidiyor bak şurası. Bizim evden eser yok.
Hayret. Hiçbir şey yok lan, bir de yol gider diyorum ha.
Yol yok. Nerede yol var? Bak Solmazgil'in evi, <laughs> Neclagil'in evi, bizim ev.
Allah Allah.
Ee, şu kayanın dibine kadar şey gidiyordu, ev gidiyordu. Şuraya kadar ev, ev vardı.
He la.
Ama burayı doldurmuşlar ya.
Sen he doldurmuş da doldurmuş baksana.
Evet doldurmuşlar.
Burayı piknik alanı yaparlar da. Bak daha çalışıyor bak daha bir kepçe.
He, kepçe çalışıyor. Ya o kayaları nasıl kırmış?
Hadi gidelim. He?
O kayaları nasıl? Orhan şurada bir su vardı ya. Çok tatlı mı tatlı bir su vardı. Patır patır akıyordu. O suyun üstünde herhalde kapatmışlar.
Allah. Allah Allah.
Çok güzel su vardı ya.
Hadi.
Süheyla Gil'in eviydi burasını, oradan giriyorlar.
Bura koca yoludu la.
Evet, koca yoluydu.
Ufacık olmuş. Baksana.
Uça uça uça.
Duvar, duvara bak bak.
Her şey. Hediye abla gelin duvar ama duvar aynı duruyor.
Hala duruyor vallahi.
Hala duvar aynı duruyor.
Neyse. Şuna baksana aynı duruyor duvar.
Evet ya.
Şura bizim o tarafa doğru cami de yıktılar. Oh.
Ya şuraya aynı boş saha gibi etmişler.
Al. Burcu bin de. Hadi gel. Burcu.
Şuradan aşağı Türkiye'ye gidiliyordu biliyor musun?
Biliyorum biliyorum orayı da şey yapmışlar. Gel.
Bak.
Şey et de.
Şuraya koy.
Yok yok şöyle çek, çek. Sağa sola çek şöyle aşağı kadar. Al bakalım şöyle.
Otur.
Evlerinden lambaları yanıyor. Vay vay vay. Şuraya bak lan, Allah Allah. Buralar hep evdi değil mi lan şeyde?
Evet, hep evde. Hep komple eviydi burası.
Hı.
Evlerden eser durdu. Senin durduğun bekar yerler.
Bakalım.
Ayşe abla gelin. Şu Arda Nari tüp.
Şurayı iyi, burayı iyi doldurmuşlar lan. Hayret Allah Allah.
Evet, tüpçüye, tüpçüye gidiyorduk aşağıya.
Allah Allah. Bizde düz yol vardı. İyi ki bizim oraya kadar yol var lan bari. Kapatmamışlar bizim orayı.
Alemci oturuyordu ya.
Hmm.
Alemci için orayı yol açtılar. Yalnız şura duruyor daha biliyorsun.
Şu neymiş? Şu ne bu koyu mu?
Yo, duvar.
Ha duvar duvar.
De, direk vardı, demir direk vardı, trafo vardı.
Ha. Hmm.
Dur, yavaşla.
Bunlar bir şey.
Ay şu yollardan az mı gittik geldik be bebelerle.
Şöyle bu taraf açık mı ki lan Burcu?
Bilmiyorum ki.
He? Hıdırlık tarafı.
Bilmiyorum. Şu yollardan az mı Pınar'ı Büşra'yı götürdüm getirdim, aşağı indik çıktık.
Hı hı. Şura var mı kardeş? Gideyim mi? Şu tarafa gideyim mi?
Bilmiyorum, gitmezse dönersin geri o zaman.
Hı. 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 Acaba gidiyor mu? Yol var ama. Bir tane ağaç kalmış la.
Ya.
Şuna bak. Vay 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 vay. E buraya ne yapmışlar?
Asırlık çınar ağacı yeni doğanda.
Hı. Bak şurada bile vardı mesela. Burayı bile.
Bir inelim mi?
O yok la, köpek ne var? Ha.
Bir inelim ya.
Bak burayı ne yapıyorlar? Bak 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 bak.
Bir inek de şöyle bir bakalım ya. Geldik geldik.
Burcu Burcu gördün mü? Bak bak.
Evet.
Ana bak ne güzel yapıyorlar ha burayı bak.
Var şöyle biraz daha var.
Gitsek mi?
Var var.
Gidebilir miyiz ki acaba?
Gidiyor. Var var var. Yol var.
Hı.
Yol var. Geri döneriz. Bir şey yap, bir şey olmaz.
Vallahi bak bak bak. Ne güzel yapıyorlar la Burcu Burcu bak bak bak. Yeniden ağaçlar dikiyorlar. He?
Evet.
Allah Allah. Hayret la.
Hem de ne ağacı biliyor musun? Akasya.
Allah Allah.
Canım yeni doğan. Neye dönmüş?
Allah Allah. Allah.
Havası, suyu.
Hı.
Bu duvar acaba o şeye kadar mı gidiyor ki? Burcu.
Sen şu köşeye kadar git, geri döneriz biz. Geldiğimiz yerden. Vay.
Hıdırlığın tepesi bak buraya kadar yapmış bak.
Evet, Hıdırlığın tepesi.
Aman daha yavaş. O zaman var. Bu yol çıkıyor demek. Adam geldiğine göre.
Demek Orhan bir şöyle alem bir görüntü al. Şu aşağıdan bir görüntü al. Tepe bir daha bizim elimi şey etmez. Böyle bulamayız ya yeri. Orhan. Oo.
Bu ne la anam. <laughs> Bak şura, ha şura karakol bak, dur bakalım neresi? Şurası. Şurası. Şurası karakol.
Ama buralar duruyor. Niye bu böyle çıkarttılar?
Hmm.
Bu yeni doğanda. Bir de.
Adam sana çıktı mı da
Ay vallahi ya. Bak buralar hep, hep duruyor başladı. Buraları niye yıkmıyorlar?
Hıdırlık. Şuradan bile yol çıkıyordu mesela bak şu şeyden ağrı. Bak buralarda hep tarafı yok etmişler. Acaba gidiş ha buralara demek yol şey yapacaklar herhalde Burcu. Ben sana diyeyim. Şurada Hacı Bayram-ı Veli.
Hacı Bayram'ın orası güzel olacak da çalışmıyorlar.
Ha. Ha, bak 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 yapıyorlar bak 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 bak.
Kepçe gidiyor.
Bizim Büşra görsün bunları. Ha.
Orhan buradan merdiven mi gidiyordu?
Ha. Bak şuradan ağrı, şuradan ağrı şöyle gidiyordu bak şöyle aşağı doğru.
Ama yol var, yol inmiyor.
Her yerde yol var abi. Hıdırlığın kalesi.
Bu inşaat nerede?
Ha?
Şu inşaat kamyonların olduğu yer.
Orası nere?
Nereye orası?
Orası hastane olmasın?
Hastane, a dış kapı.
Dışkapı Hastanesi.
Ana!
<laughs>
Ya diyorlardı da inan.
Veli abi dedi ya akşam Dışkapı Hastanesi yapılıyor diye.
Aman.
Bak.
Orhan mevki?
He?
Mevki duruyor değil mi?
Duruyor duruyor. Belki onun aşağısında olsa gerek.
Ha dış kapı geri geliyor. Anam gelsin bizim de dış kapıda memnunuduk dış kapıda.
Hmm. Şura bak, şura Toki bak.
He burası okey.
Şura, şura iki Toki yani.
Evet.
Neyse.
Ulan bayağı da yeri büyümüş ya dış kapının.
Ha?
Yeri bayağı büyümüş ha.
Büyük büyük. Bak bu tarafa şöyle çekim resmi. Ha.
Dış kapının bayağı yeri.